Aschaffenburg tarihi dokusunu korumayı başarmış şehirlerden biri. Eğer yolunuz düşerse saray bahçesinde bir gezinti yapmanızı tavsiye ederiz. Evet, şimdi sırada sizin hikayeleriniz var. Cafer Kılıç 40 yaşında klasik kemençeyle tanıştı. Ardından da kemençenin laboratuvarını kurdu. İşte Cafer Kılıç'ın kemençe aşkı. İzleyelim. Şiirler, şarkılar, besteler birçok insan için duyguların ifade şeklidir. Söylenemeyenlerin ifade bulduğu mısralardır. Aşk anlatılır, acı, sevinç. Gözyaşı kelimeleşir. Notalarla yüreğimize doğru yol alır. Neşeli hikayeler anlatılır, hareketli melodilerle. Bazen de en acı hikaye en hareketli melodilerde hayat bulur. Müzik dalga dalga yayılır insanın hayatına. Cafer Kılıç da müziğe gönül verenlerden.
Kemençeyle tanışmam 40 yaşımda oldu. Direkt canlı olarak. Dinlemem, görmem, elime almam. Oysa 40 sene boyunca diğer enstrümanları falan çalarken, onlarla uğraşırken sanki ben kemençeyi arıyormuşum.
Hayatına bir girmiş pir girmiş. Öyle bir sevda ki Cafer Kılıç sadece klasik kemençe çalmıyor, artık kemençenin üretimine bile başlamak üzere. Cafer Kılıç aslen Sivaslı. 1963 yılında Sivas'ta dünyaya gelir. 15 yaşında ise Sivas'tan ayrılarak Almanya'ya gelmiş.
Tabii bambaşka bir dünyanın içine girmiş bulundum.
Türkiye'deyken çok daha farklı hayal ediyorduk Almanya'yı. İlk zamanlar hiç alışamadım. Bir an evvel geri dönmek istiyordum. Geri dönmenin yollarını araştırıyordum.
Ancak dönemeyeceğini anlayınca kendini hayatın akışına bırakır. 15 yaşında olduğu için okula başlar.
Çocukluktan beri ressam olmayı çok istiyordum. Çocukluğumda güzel resimler çizerdim. Hatta cep harçlığımı bile yaptığım resimleri satarak çıkardığım olurdu. O denli başarılıydım yani. Burada ressam olacağım umuduyla meslek okulunda Maler bölümünü seçtim. Okula başladıktan sonra farkına vardım ki benim seçtiğim bölüm ressamlık değil. Ki öyle bir bölüm zaten yokmuş. Duvar boyacılığıymış. Fazla sürmedi. Bir sene sonra bıraktım okulu. Çünkü isteklerim doğrultusunda değildi.
Boyacı olarak iş bulur. Para kazanması gerekmektedir çünkü genç yaşta bir de evlilik yapmıştır.
Ehliyeti aldıktan sonra, arabamı da aldıktan sonra bu sefer de otoboyacılığı merakı başladı bende. Kendi arabamı boyayaraktan başladım. Sonra bu işe iyice merak sardım. Birkaç otoboyahanesinde çalıştım ayrı. İşin inceliklerini falan öğrendim. Bir zaman geldi, bir de baktım bir boyahanede ben maystar olarak çalışıyorum hatta. Çok çabuk kavrama kabiliyetim vardır bir de istersem tabii ki.
Evet, işinde edindiği tecrübeyle daha sonra kendi boyahanesini kurar. Bir memleket hasretidir ki içinde giderek büyür. Bağlamanın tellerinde ise teselli bulur.
Daha sonra çeşitli gruplarda, müzik gruplarıyla sahnelere çıkmaya başladım. Düğün falan çalardık. Yüzlerce türkü bilirim yani. Ezberden. Zamanla bağlama yetmez oldu. Diğer enstrümanlar ilgimi çekiyordu. Özellikle ney. Gene kendi imkanlarımla, kendi uğraşlarımla, Türkiye'den getirdiğim bir neyle ney çalmayı öğrendim. Ardından ut geldi. Ardından bağlamaya yakın diye tambur geldi. Daha sonra yaylı tambur geldi. Tabi bu yaklaşık 20 sene içerisinde bütün bu saydığım olaylar.
Ve en sonunda da klasik kemençeyi keşfeder.
Kemençeyle tanışmam 40 yaşımda oldu. Direkt canlı olarak. Dinlemem, görmem, elime almam. Oysa 40 sene boyunca diğer enstrümanları falan çalarken, onlarla uğraşırken sanki ben kemençeyi arıyormuşum. Yıllarca sesini duyduğum, hayran olduğum ama kendisini görmediğim, bilmediğim, tanımadığım bu enstrümanı tanımam bir tesadüf eseri. Bundan 5 sene evvel Dergah Türk Müziği Korosu'nu ziyarete gitmiştim. Çalışmalarını izlemek için bir arkadaşın davetiyle. Orada kemençeyi ilk defa gördüm. Canlı çalındığını, sesini ilk defa dinledim. Ve o gün bugündür kemençeyle uğraşıyorum.
Şimdi ise hem çalıyor hem de klasik kemençenin üretimi için son çalışmalarını yapıyor.
Burada da amacım benim klasik kemençe yapıp satmak ya da bu işten para kazanmak değildi. Gene ilk klasik kemençeyle tanışıp da yapımını düşündüğüm sıralarda yaşadığım bir rastlantı, bir olay sonucu böyle bir çalışmaya başladım. Türkiye'den bir usta, meşhur bir usta, telefon görüşmesinde kendisine ağaçları buradan götürmek istediğimi, tambur yaptırmak istediğimi sormuştum. Kendisi bütün ustalığını vererek tamburu yapacağını ama sesi konusunda garanti veremeyeceğini söylemişti bana. Ve ben kendisine İspanyol gitar yapımcısının 100 gitar yapıp yüzünden de aynı sesi alırım dediğini söyleyince de kızmıştı bana. Olmaz öyle şey, imkansız bu, yalan söylüyordur o diyerekten.
Kızar bazı ustaların sözlerine ve bir laboratuvar kurar. Klasik kemençe laboratuvarı.
Daha sonra Türkiye'de diğer ustalardan da şunu duydum ki bir usta 10 tane enstrüman yapar, bir tanesi güzel ses verir diye. Bu daha çok kamçıladı beni. Olmaz böyle bir şey dedim. Benim mantığım almıyordu bunu. Eğer bir usta 10 tane enstrümandan sadece bir tanesinden istediği sesi alabiliyorsa o adam usta değildir. Tesadüflere bırakmıştır işi. Ya da bilmediği çok şey vardır düşüncesiyle. Bu işe girdim. Yani bir çeşit burada gördüğünüz gibi kemençenin laboratuvarını kurdum burada. Şu ana kadar yani 50 tane gövde üzerinde 100'den fazla kapak denedim. Bunların ortak özelliklerini, ağaçların özelliklerini ve özellikle frekans ölçümlerini yaparaktan kendimce bir formül geliştirdim. Şu anda istenilen seste, dilenilen sayıda kemençe yapabilirim yani.
Cafer Kılıç tüm varlığını koymuş bu işe. 5 senedir çalışmalarını sürdürüyor. Çalışmaları sırasında onlarca ağaç araştırmış ve birçok enstrümanın araştırmasını yapmış. Elinde birçok insanın tanımadığı Afrika gibi ülkelere ait çalgılar bile mevcut. Cafer Kılıç çok yakın bir zamanda klasik kemençe üretimine başlayacak ve istek üzerine kemençe yapacak.